Solar Türk Enerji, tarımsal sulamada yüksek verim. Türkiye'nin ilk panel üreticisi olan Solar Türk Enerji, profesyonel kadrosu, geniş bayi ağıyla yıllardır Türkiye'nin birçok yerindeki çiftçimizi sulama sistemlerindeki yüksek elektrik faturası derdinden kurtardı. Şimdi sıra sizde.
Hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı başlıyor.
Hadi canlar ya, hadi. Hadi bakalım, güzel bir haber verin bakalım. Hadi, hadi Allah yardım. Allah yardım.
Dayan dayan. Yukarıdan çek teyzem artık yavaş yavaş.
Bu tarafta mı abla?
Benim altımda hemen benim kaldığım yer. Merdivende kalmışlar.
Senin altında bu tarafta mı abla?
Bu tarafta.
Tamam abla. Ses geliyor, ses geliyor. Ses geliyor hala. Ses geliyor hala, kızın sesi geliyor hala. Duyuyor musun beni? Duyuyor musun? İyi misin? Tamam, kurtaracağız seni. Bak, kurtaracağız. Tamam, kurtaracağız seni, kurtaracağız. Buradayız, geliyoruz, kurtaracağız. Kurtaracağız, tamam. Tamam, geliyoruz. Çocuğun yanında mı? Tamam, geleceğiz.
Efendim. Efendim.
Tamam, geleceğiz.
Efendim Yusuf.
Komutanım yaşıyor hala.
Tamam.
Yaşıyor hala.
Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Çocuğu da varmış yanında.
Öyle mi?
Evet.
Çok hoş, çok hoş.
Ablacığım kaç yaşındasın?
otuz beş.
Çocuğun kaç yaşında? İki buçuk. Birazdan seni kurtaracağız ablacığım.
İşte mucize bu. Hastaneye var mı çocuğu?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık ve ben bir kadın astsubay olarak burada görev aldığım için onur ve gurur duyuyorum.
Koltuklarınıza ve Mollakendi'ni hep birlikte izleyelim.
Mollakendi deyince öncelikle aklımıza ne gelmeli?
Vallahi Mollakendi deyince öncelikle bizim başkanımız geliyor. Başkan Mehmet Doğan geliyor. Köyümüzün daha güzellikleri, daha havuzunu yaptığı, şeyini yaptığı, gelme çalışmaları var, güzellikleri var. Yani biz memnunuz bu halde.
Yapmalı Mollakendi için başka?
Yani başkanımız daha bundan sonra e, yani bu bizim bu temizlik konusundan bir e, spor e, şeyi yap, yapılsa yani bir e, futbolcu gençler ortalıkta oynamasın.
Sağ, halı saha gibi bir şey.
E, halı, halı saha gibi bir şey. Veya e, caddelerimizin daha yapılması için bir de, e, yani bunların çalışmaları olsa güzel oluyor yani.
Peki tekrar seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ya inşallah yine de başkanımıza veriyoruz.
Yine verirsiniz.
Evet, yine veriyoruz.
Peki Köy T V izliyor musunuz?
Tabii canım, nasıl sevmiyoruz ya.
Köy T V, köyde hayat var diyoruz.
Evet, <laughs> evet köyde hayat var, doğrudur.
Peki çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Siz de memnun olduk. Siz de bizi köyümüzü tanıtmak için buraya geldiniz. En azından çekimleri yaptınız. Onun için teşekkür ediyoruz sizin köy, köy T V'ye.
Neredesin bir haftadır?
Ne bir haftası?
Bir haftadır yoksun.
Ben
Seni arıyorum ben dayı.
ya abi ben bilmiyorum bir şey.
Neden e, Mollakendi denilmiş?
Oğlum ben ne bileyim ya molası Ha molası çokmuş diye de söylemişler.
Mollalar varmış onun için. Peki Molla Kendi'nin en karizmatiği kim?
Ben hiç kimseyi tanımıyorum. Ben buralı değilim.
Şimdi Allah Allah bile Türk bile değilim diyeceksin az kaldı.
Fethi ya Türk'üm de.
Ha Suriye'den falan geldim diyeceksin abi ya.
<laughs> Ya valla ben bilmiyorum abi.
E tamam bilme abi. Tamam ben de küstüm sana. Abi hikayeydi, ben sizin için geldim.
Niye geldiniz?
Köy T V izliyor musun?
Bazen boş kaldıkça gidelim.
Bazen böyle inekler, danalar çıkıyor önüne falan.
He.
Değil mi? Ara sıra bakıyorsun. Bir de Av T V var.
He bakıyoruz.
Sen de ava gidiyor musun?
Yok, avcı arkadaş.
Ha bir de bilmiyorum diyorsun. Görmüş Köy T V'de gördün mü? Ha Antep'te de çekmiştim. Doğru. Şimdi abi e, Molla Kendi'nin en karizmatiği kim?
Ne bileyim ben abi.
Abi sen misin?
Ben Mulla Köylü değilim abi. Ben Kovankliyim.
Aa öyle diyor.
Yok abi.
Yok bırak Çoban ya abi.
Ben Kovankliyim abi. Mulla Köylü değilim ben.
Or ora nere abi? Ora farklı bir eyalet mi?
Ora diğer köy.
Ya tamam da buraya bağlı değil mi? Deprem geçirdik. Arkasından maalesef bir pandemi, mandemi. Nasıl gidiyor hayat burada?
Hayat, hayat çok zor.
Çok zor değil mi?
Şu anda devletin hiçbir elini görmedik burada.
Öyle mi?
Çadır, çadır hariç başka bir şeyini görmemişiz. Konteyner zaten bize verdiler bir tane. Kırık mırık bir konteyner. İsterseniz kalkın gidelim bak. Benim konteynerim konteyner burada.
Yok canım inanıyorum. Geleceğim. Ee, bir de belediye başkanımız var. Genç, heyecanlı.
He, çok heyecanlı.
Nasıl bir adam?
Valla bana sormayın. Benim akrabam gelir. Ben şimdi ne söylesem yanlış olur.
<laughs> Abi yok, biz dobra dobrayız.
Arkadaşlara sorun.
Ne koyarız ne eksiltiriz.
Başkanımız iyi hocam.
He.
Ya çalışıyor mu adam dobra dobra?
Başkanımız iyi. Çalışıyor.
Ya çalışıyor biraz, çalışıyor. Elinden gelen mücadeleyi yapıyoruz abi.
Yapıyor diyorsun. Nasıl burada hayat nasıl?
Burada hayat çok güzel.
Değil mi?
Ee, hayattan olmuş, milletin hayatından olmuş. Ha, yok ben havuza girmiyorum.
Abi havuzda da çimiyor mu? <laughs> Girmiyor mu?
Oğlum bak burada reçberin hayatından başka hepsinin hayatı iyi. Kimin hayatı kötüyse söylesin. Reçberin hayatı değil. Reçber çalışmış şu anda. Niye çalışmıyor? Üç ay çalışıyor. <laughs> Üç ay. Senelik üç ay.
He.
On gün harman, on gün şey ekin, on gün de mısır var. Ondan sonra geliyor yatıyor.
Oğlum sen beni izliyor musun? Gördün mü sen beni?
Ben belki de görmüşüm arada sırada seyrediyorum.
Ya diyorsun ki gözüm bir yerde osuruyor ama nerede?
Ha, bak, bak. Ha söyle.
İşte iyi. Güzel abi.
Ha.
Ne güzel. İyisin.
Çok şükür Allah. Rabbime hamdolsun.
Peki sana göre buranın en karizmatiği kim?
En karizmatiği Cazgırı bu. Cazgırı bu. Giyimi, kuşamı.
Ya abi Allah aşkına sen o diyorsun, o sen diyor. Kim ya?
Abi bak ha. Onu ha.
Peki önemli bir soru soruyorum. Ben Türkiye'nin delisiyim.
Sor bak. He. Ben de vır vır derim.
Molla kim? Molla kendinin en delisi kim?
Bizim buranın adresi.
Evet.
Yine Cazgırı bu.
Akıllısı kim?
Ha Sezai.
Elazığ, Elazığ'da deprem kaç aydır olmuş?
Anlat bakalım. Vallahi yedi sekiz ay, sekiz ay gibi bir süreç oldu.
Şu anda.
yirmi dört Ocak'tı galiba.
Sekiz aydır biz sekiz aydır biz dışarıdayız. Sor arkadaşlara.
E tamam diyorlar abi şu kadar yardım ettik, bunu ettik.
Sor. Hani bu yardım nerede kaldı?
Gelmiş yardım ya. Bir çadır gelmiş ha.
Nerede kaldı bu yardım?
Peki ev mev bir şeyler,
Evlerimiz yıkılmış, hepsi ağır hasar, hepsi yerine bir olmuş. Halen daha bizim vekillerimiz gelip gidiyor, ortada konuşuyor. Yok bir şey.
kamu toplanan yardımlar falan nereye gitti?
Ben onu bilmem, onu şeye soracaksınız.
Başkanımız çalışıyor mu?
Başkanımız çalışıyor ama başkanımızın elinde imkan yok ki. Adamın arabası bile zor çalışıyor. Arabaya koyacak mazotu yok adamın. Adamın geliri yok ki. Bizim beldenin neyi var? Bir tane fa bir tane fabrikası yok.
Ama buna rağmen,
Bir tane geliri yok. Hiçbir şeysi yok. Ne yapsın bu adam?
ama buna rağmen diyorsun,
Ona rağmen tabii çalışma yapıyor. Elinden geleni yapıyor.
bazı başkanlar fotoğraf olsun diye, e, poz, medya olsun diye işte traktörün üstüne çıkar, kepçenin, ama başkan gerçekten yapıyor mu?
E tabii yapanlar var tabii tabii. Ya var var her şeye her şey yapan var. Ama ama şimdi bizim başkanımız onu fotoğraftan değil.
Hayır gerçekten,
Yani bizim başkanımız şu anda e, bütün evleri yıkıp kendi kendi cebinden kaldırdı. Sorun.
yok hayır, traktör de sürüyormuş, kepçe de sürüyormuş.
Yani her şeyde sürer o adam. Kepçede kullan.
Arabanın tamiratını bile kendi yapıyormuş.
Kepçede kullanıyor. Otobüse de bini yeri gelse şehire gidiyor.
Bu laf olsun diye değil.
Laf olsun diye olur mu canım?
Laf olsun diye olur mu? Adam şoförü yok adamın. Adamın e, şeyi yok, işçisi yok, kadrosu yok, şoförü yok. Adam ne yapacak? Kendisi bile belediye otobüse binip Elazığ'a servis yaptığını ben gördüm.
Allah Allah. Yani yürekten tebrik ediyorum.
Ama ama şimdi gerçekleri konuşacaksın.
Hani ben bunu duyduğumda hani latife olsun şaka olsun diye söylüyorlar zannettim ama.
Şaka olsun diye değil. Bizim bizim burada şu anda bizim Mollakendi dedi denilen yer ova sanılır. Ova, altın ova diye geçer Elazığ'da. Bir damla suyu dahi yok.
Ne oldu? Suyu ne oldu abi?
Kuruttular, kuruttular, bir türlü kuruttular.
Suyu mu içtiler? Ha nasıl kuruttular? Onu açıklar mısın?
Ya nasıl kuruttu? Bizim burada kooperatifimiz vardı, sulama birliğimiz vardı. Gidin Diyarbakır'a trilyonlarca borcu var kooperatifin. Kimse sularını kesmiyor. Bizim burada bir trilyon borcu oldu diye kanallarımızı kestiler, sularımızı kestiler, her şeyimizi kestiler. Şu anda biz kurudayız. Şu Mollakendi denilen yer kuruda bekliyor. Adam hiçbir şey ekemiyor. Sadece arpa ekip. Tahıl bile, buğday bile ekemiyor. Arpadan başka bir şey ekemiyor.
Çünkü kuyuları çalıştıramıyor diyorsun.
Ya çalıştıramıyoruz ki. Nasıl çalıştıracağız?
Ha.
Yok ki. Bizim buranın ovanın şeker fabrikasını besliyordu. Elazığ'ın şeker fabrikası şu ova besledi. Şu anda Elazığ'ın şeker fabrikasında şey, pancar yok.
İzlediğimiz kadarıyla çalışıyor. Gücüne göre çalışıyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Allah razı olsun.
Sen niye böyle dertli dertli duruyorsun ya?
Yok, Allah'a şükür derdimiz yok. Ne?
Çok şükür.
Çok şükür. Niye derdimiz olsun?
Mollakendi deyince, Mollakendi.
Evet.
Ne geliyor aklımıza? Ne gelmeli?
Mollakendi deyince ovanın altını geldi aklımıza önceden.
Altını.
Tabii ovanın altınıdır burası.
Hadi ya.
Tabii.
Altın mı var abi burada?
Altın yok da.
Madeni var.
Bak kavunu bir altındı.
He, o anlamda.
Pamuğu bir altındı.
Üzümü.
Pancarı bir altındı.
Tarım olur o.
Her şeysi bir altındı. Şu anda biz içme suyunu yüz elli metreden alik.
Ne oldu?
Sularımız kesildi.
Kim kesti?
Devlet kesti.
O nasıl oluyor abi?
Abi şimdi Hazar var burada bizim, ikinci Hazar.
Hı.
Arkada Gölcük var.
Hı.
Oradan kırk, kırk, kırk litre değil mi? Bir sözleşme, buradan kanal geçti.
Ya ondan sonra barajdan baraj.
Gözelerimiz kapandı. Sözleşme yapıldı, kırk litre su vereceğiz diye size. Belirli bir zaman verildi.
Burada artezyen kuyu yok mu abi?
Belirli bir zaman verildi o sudan. Ondan sonra özelleşti o su. Su kesildi. Şimdi Güntaşı köyü değil.
Ova.
Çevre o çevre köyler.
Bir şey söyleyeyim, artezyen kuyu vuramıyor musunuz?
Artezyen kuyu var. Yok, öyle özel yok. Belirli yerlerde yok. Vuramazsın, vuramazsın.
Vuramaz mısın? Allah Allah.
Şimdi merkeze kaç tane kuyu var buradan gidiyor.
Belediyesi.
Ondan dolayı diyorsunuz ekip biçemiyoruz.
Elazığ Belediyesi
Abi yok şimdi. Eskiden pancar vardı, pamuk vardı, her türlü tahıl vardı. Ama yok şimdi.
şimdi içme suyunu Bova'dan alıyor.
Su olmayınca bir saat su, bir saat su ne kadar şimdi?
Elazığ Belediyesi.
otuz iki bin liraya bir saat suyu su var. otuz beş bin liraya.
Anladım. Mesaj alındı abi. Gelelim belediye hizmetleri anlamında.
He.
Eskiye kıyasladığımız zaman şu anki başkanımız çalışıyor mu?
He.
Dobra dobra.
Valla dobrado çalışıyor abi. Allah için konuşursak çalışıyor. İmkanları dahilinde çalışıyor.
Ya bir puan ver desem
Ya abi veririz. Niye adam çalışıyor yani şimdi?
on üzerinden
He. Yani biz şanssız zamana geldi.
on üzerinden
He, onu bilmem ama şanssız zamana geldi. Deprem oldu, hastalık oldu.
ama diyorsun.
He, ya benim benim şahsen yani evimi yıktılar, harfiyatımı kaldırdılar. Kendi imkanlarından. Özel idare daha buraya girmemiş. İhalesi yapılmış, evlerimiz yıkılacak, harfiyat kalkacak. Özel idare daha gelmemiş buraya.
Ama bunu
Ama köyün bir kısmını o adam kaldırdı. Yıktı kaldırdı. Şahsen benimkini yıktı kaldırdı. Tertemiz etti yerimi. Ben şimdi bekleyeyim ki devlet gene bana ev yapar.
yani başkan diyorsun çalışıyor diyor.
Başkan yaptı. He, evet yaptı.
Abi.
Abi ben şimdi şeyi söyleyecektim. Eyüp Ağaları suyu diyecektik. O kesildi. Bunun yanı sıra Gölcük, baraj, Keban. Suyun içerisindeyiz. Ortasında oturuyoruz, susuz kalmışız.
Ha onu diyecektim. Baraj burada var ya.
Susuz kalmışız.
İşte oradan araydı ha.
Bunun için köy bitmiştir. Vekillerimiz bilsin bunu, görsünler. Susuzuz, susuz.
Sekiz aydır özel idare daha
Vekillerim ben demiyorum vatandaş diyor buyurun.
Susuz, susuz.
sekiz aydır daha şeyimizi kaldırmamış.
Eğer eğer izlerlerse, duyarlar,
Harfiyatımızı.
Tarım Bakanım da izliyordur mutlaka.
eğer izler duyarlarsa bizim onlardan tek isteğimiz susuz köylere su versinler. Yazık günahtır bu vatandaşa.
Diyorsun.
Diyorum ben.
Anadolu Gezginleri devam ediyor.
Sıcakta canları istemiyor.
Aynen.
Peki ben, benim sende bir ricam var. Sen bunları otlatırken o güzel yanık sesinle türkü de okuyorsun.
Buyurun abi, emret. Ben sesim iyi değil.
En çok sevdiğin, senin starlarda en çok sevdiğin sanatçı kim?
Normalde hani İbrahim Tatlıses dinliyoruz ya.
Tamam, İbrahim Tatlıses'ten patlat bir tane abi ya.
E, yani ben bilmiyorum ha.
Ya bildiğim bir şey, dörtlük böyle oku.
<laughs> Vallahi şimdi hangisini?
Birlikte okuyalım hatta.
Tamam.
Artık sesinin güzel olup olmadığını ekrandaki izleyiciye bırakalım değil mi?
<laughs> Yürüyorum dikenlerin üstünde.
Evet. Ha bak biliyormuş.
<laughs>
Bir, iki, üç. Girişini yapalım.
Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyım.
Dikenlerin üstün. Benim sese bak, kargalar bile kaçar.
<laughs> Üstünde yaralıyım, üstünde yaralıyım.
Evet devam et sen. Üstünde yaralıyam. Üstünde yaralıyam. Bu kadar.
Yeterlidir bu.
Adam ya atanamamış ya herhangi bir
Anladım abi, anladım. Köy T V izliyoruz.
e, izliyoruz.
E, köyde hayat var diyoruz. Ve siz söylemediniz ama ben size bir şarkı armağan edeyim mi? Alttan girsin mi?
Sağ ol. <laughs>
Tamam girsin. Anadolu Gezginleri reklamlardan sonra devam edecek.
Çiftçimizin kazancına can suyu veriyoruz.
Hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam edecek.